Evet dostlarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi tekrar şey oynayacağız. Jurassic World oynayacağız. Bakalım annemle babam uyuyor, kapıyı kapatayım. <clears throat> Ben biraz konuşan birisiyim. Daha sonra sus diye şey yapıyorlar bana. Tam Brontosaurus'umuzu kazandık. Girer girmez bir ödüllerimizi alalım. Bakalım yemek binamız ne kadar yemek veriyor diyecektim. Vallahi bugün para kırıyoruz ha hacı. Tamam. Boş ver şimdi. 52.000 yemek. Oo. Dilophosaurus da evolve evrim yapacak, evrim atlayacak. 25 dolar kazandık. Bu arada bir gün bunları tekrar kazanabiliriz. Dilophosaurus uyuyor. Öldünüz mü, uyuyorsunuz mu ama? Bir dakika. Kim arıyor ya? Oğlum çağırıyorlar. Ulan babaanneni arasana, sen gerizekalı mısın amına koyayım? Tamam dur, şu Velociraptor'u da besleyeyim. Spirit'ten o kadar vermem. Tamam, ben bir saat sonra belki şey yaparım. T-Rex'e de besleyelim mi? Hadi besleyelim. 3, 4 ve 5 levele çıkardık T-Rex'i. Dekoda canavar amına, biz bunu Battle Stage'lere hep çıkarırız. Ama tabii ki de tek çıkarmayacağım. Carnivores. Tamam. Pyroraptor, Carnotaurus. Dur. Dur. Carno, Pyro, Rexy. Rexy'yi sona saklayacağım. T-Rex'imi. T-Rex'imi sona saklayacağım. Bu arada böyle parıltılar çıkıyor evrimleştiğinde dinozorun. Bunları vereceğim. Enerji mi çekseydim ya? Keşke enerji çekseydim. Enerji çekeceğim. Bu arada iki koysa öldür beni. <coughs> Lirili larila. Şöyle 4 enerjimiz olsun. Bir zırh vermiş, gene enerji çekmiş oluruz. Bunun doğru. Uçbanın doğdu. Dur.
Kaç zırh verdin sen? 3. 10 da enerji attın. 6 tane enerjisi var. Şu an 6 vuracak büyük ihtimalle. Yani 4 tane zırh verdim sonuçta. Şu an çakalın, bu çakal Carlos'un zırhı yok. 2, 3. Evet. Öldürüyorum ve 4 tane de enerji saklıyorum. Belki Rex ile bunların üçünü tokatlayabiliriz. Üçünü değil. Pardon, aldım da. <clears throat> 4 vurdu geri zekalı. Senin gene zırhın yok. Ve benim T-Rex'in 400 canı var. Gayet güzel yani. Bir koysam, iki koysam ölüyorsun. İki zırh veriyorum, 4 tane enerji çektim. Bir kuyruk darbesiyle öldürdüm adamı amına koyayım. Nunda Sukus geldi. Şimdi ben onu öldürüyorum. T-Rex ısıracak onu şimdi. <clears throat> Yani öldürür Rex'i yani. Çok güzel vuruyor. Velociraptor'umuz da evcilleşti zaten. Evcilleşti ne? Evrimleşti. Evrimleşiyor yani. Dilophosaurus da bir dahaki bölüme şey yaparız. İnşallah güzel olur ya. Dur bakalım. Ya da atlatayım mı lan? Hadi atlatacağım. Dur. <clears throat> Tamam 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 hadi. Dur, bu değil. Hayır. <clears throat> Hadi bakalım. 29 verdim. <coughs> Amına kodum seni. Bak bunda da gitmezsen ben şerefsizin önünden gidelim, tamam mı? Şerefsizin önünden gidelim. Oyun ben senin gibi, senin oyun gibi amına koyayım, tamam mı? Bak hiçbir oyun bana şerefsiz demiyor, bir tek Jurassic World diyor ya. Amına koyayım Jurassic World'ü. Annen işin senin. 10 dolarımı da alayım. Neyse parayı bitirdik artık, bana ne. Bitsin para. Biriktiririz olsun. Biriktiririz, ne olacak? Katır kutur götür. Götür Dilofo. Dilofo teyze.
Bakalım ne kadar istiyor. Bir saat bekleyeceğiz. Bir bakalım. Majunga bir daha bir bakalım. Oğlum bu Postosuchus da ne güçlüymüş amına koyayım ya. Hadi ikilik vur. İkilik vurma. Bir tane vur. İki vurdu gerizekalı. Majungasaurus bunu alt edemeyecek bu arada. Şu an ikisini de vursan öldüremezsin çünkü zırh verdim. <clears throat> Şu anda 3 zırh veriyorum ve enerji çekiyorum. 3 vursana bir şey vuracağım diyor, 3 vur. Geri zekalı 3 vurmakta <coughs> bakar. 1, 2, 3, 4, bir enerji. Bir tane ısırdı. Sıçtık. Sıçtık dayı oğlu. Yok, yapamayacağız, o yüzden çekiyorum. Anca Rex ile yaparız hacı. Bakalım. Oo, dolar için bak şey gelmiş. Tamam, Pyro ile Carnotaurus. Tamam. Bunda Sukus. Buraya çıkaramıyoruz. Pyro Raptor. Vallahi bunun karşısında da çok bir şey yok. O yüzden Zejingopterus mecbur çektim. Şöyle hadi bir şey vursana. İki tane vursana bir şey yapacağım. Hadi ikisini de enerji çekmiş orospu çocuğu ya. Keşke vursaymışım hacı. Şimdi bak bu çakal zırh vermiştir. Ben de o yüzden üçünü de enerji çekeceğim. Evet bak bir tane enerji çekmiş orospu. Piçin doğurdu. Ya anneannesinin annesini ememiş orospu. Öldürme. <laughs> Amına kodum. Öldün ki. 4 enerji çek. Ne oluyor? Bir an, aga bir an telefonla mı amına? Acaba şey konuşmam kesilmiş midir acaba? Arada böyle kesiliyor. Ben farkında olmadan kesiliyor.
Nundoskusu paramparça edebileceğinizi sanıyorsanız. Bakalım. 4 tane. 2 saldır, 2 zırh, 2 enerji. Hadi 4 vursak öldürebilecekmişiz. Şu an sen altı kullanarak büyük bir hata yaptın. Çünkü senin zırhın yok. Ya nasıl? Ya aga siktir git, oynamıyorum be ya. Öf. Aga 3 tane çekiyorum amına koyayım ya. 3 tane çekiyorum, siktir git. Amına kodumu. Amına kodum piçini doğurdu. Ne oluyor lan? Yapabiliyoruz mu? Neyse. Bu yine onu şey yaparız. Kapsüle koyarız. Ey, oğlum evrim yapmıyor, gitmiyor. Amına koyayım şimdi. <coughs> Acaba ileride o Parasaura'dan tekrar alır mıyız? Bakalım Dilophosaurus'u besleyebiliyor muyuz? Guano. Hibriti neydi bunun? Erlikosaurus. Erlikosaurus'la şey yapacak. Birleşecek yani. Velociraptor. Neredeydi Velociraptor? Ha, onlar kapsüldeydi, tamam. Bunlar Indominus Rex olacak. Bunlar bu T-Rex'le birleşmeyecek bu arada. Çünkü burada hibrit yazmıyor. Bu arada keşke bunun hibrit olsa ya. Ne güzel olmaz mı bu? Ultimasaurus olacak bu oyunda. Oyunda Ultimasaurus yok diye biliyorum. Dur bakalım. Gel dur. Dur, buradan değil. Buraya gel. Melez dinozorları gir hacı. Burası değil. Hibrit. Hibrit. Melez karnivor. Evet. En güçlü melez etçil Cromesquinus. Compsovenator. Compsovenator. Bu ne amına koyayım. Evet, bu ne amına koyayım ya. Compsognathus amına koyayım. Bu nasıl güçlü? Gyudon var. Scorpius Rex 2 var. Tyrannolophosaurus var. Indominus Rex var. En güçlü hibrit Alangasaurus mu lan? Onu çabuk yaparız biz. Allominus. Ana harbi Ultimasaurus yok amına koyayım. Belki şeylerdedir. Dur. Süper melezlerdedir. Süper melez karnivor. Bu ne amına koyayım, burada da yok ya. Ultimasaurus eklememişler oyuna. Diabolus Rex'i de eklesinler. T-Rex'i de eklesinler. Yani hani o gibi T-Rex değil. D harfi var. Rex. D-Rex yani. Onu da eklesinler.
Bakalım açabiliyor muyuz yer? Açamıyoruz. Tabii oyunun her zamanki pişliklerinden. Dur. Şu elçilerin arasındaki engeli kapatacağım. Şöyle. Çok tatlı geldi ya. Aa bak şey fark ettim ben. Baksana hacı. Burada şeyleri yazıyor bak. Hangi şeyden oldukları. Bir dakika hemen geliyorum. Tamam, devam ediyoruz hacı. Tuvaletimi de geldim. Tuvaletimi yaptıktan sonra böbreklerim ağrımaya başladı amına koyayım. Bakalım. Hani üçüncü şey nerede amına koyayım? Sen benimle bir şey geçiyorsun galiba amına koyayım bir şey. Bitirsek mi ya? Üf. Yapacak bir şey yok ama. Geri agregat'a gitsek mi? Yapacağımız bir şey de yok ama. Tamam, o zaman videoyu bitirelim. Bu videoda çok ilerleyemedik. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyilikle kalın ve bye bye.